Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere sağ üstü 31.000 UC'miz gelmiş. 1000 UC eksik ya da 1000 UC fazla olabilir. Gördüğünüz gibi şu anda da zaten ürünlerimizi açıyoruz. Şimdi isterseniz arkadaşlar sizi açılımımızla baş başa bırakalım. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Namider Platinum TR ve bugün sizlere PUBG Mobile UC hilesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar, çalışmayan hilelerden bıktığınızı düşünüyorum ve şimdi sizlere %100 çalışan hileyi göstereceğim. Bakın, videoyu detaylı bir şekilde, güzel bir şekilde izlerseniz eğer siz de UC sahibi olacaksınız. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar ve bunun garantisini veriyorum. Şimdi ilk olarak açıklama bölümündeki linke giriyorsunuz. Linke girdiğinizde sizi şöyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Buradan bakın, şurada kırmızı bir yazı var. uchilesi.com yazıyor. Buna bir kere tıklıyorsunuz. İsterseniz şu kırmızı yazıya tekrar tıklıyorsunuz. İsterseniz de Continue butonuna bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, kırmızı bir buton var. Buna bir kere tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi hile sayfası bizi karşılıyor. Şimdi ilk olarak hileye geçmeden önce sizlere bu hilenin hangi platformlarda çalıştığını söyleyeyim. Bu hileyi telefondan, tabletten, bilgisayardan, iOS'tan yapabilirsiniz. Burada zaten platformları görüyorsunuz: Android, iOS, PC. Zaten tablet kullanıyorsunuz. Genellikle Android'tir. iOS'ta da çalışır, iPad'lerde de çalışır. iPad'ler zaten iOS destekliyor. Bilgisayarda da çalışır arkadaşlar. Hiçbir sıkıntınız olmasın. Tüm platformlarda çalışmaktadır. Şimdi benim anlatacaklarımı dikkatli bir şekilde aynen yapın arkadaşlar. İlk olarak buraya kullanıcı adımızı ya da ID'mizi girmemiz gerekiyor. Ben buraya direkt kullanıcı adımı yapıştırıyorum çünkü daha kolay yazması. ID'nizi de nasıl öğreneceğiz diyorsanız kullanıcı adınızın orada bir numara var arkadaşlar. Onu kopyalıyorsunuz, buraya yapıştırıyorsunuz, bitiyor. İstediğinizi yazabilirsiniz. Bu arada kullanıcı adınızı yazarken arkadaşlar başında klanınızın tagı olmasın. Yani bazılarının klanı var. Klanının tagını yazıyorlar. O şekilde çalışmaz arkadaşlar. Hile algılamaz. Ham kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. Platform seçim bölümünden de oyuna gireceğiniz platformu seçmeniz gerekiyor. Bakın zaten görmüş olduğunuz üzere ben bilgisayardan yapıyorum bu hileyi. Fakat ben Android'den oyuna gireceğim. O yüzden Android'i seçiyorum. iOS'tan oyuna gireceksiniz. iOS'u PC'den, yani bilgisayardan, emülatörden oyuna gireceksiniz. PC seçmeniz gerekiyor. Ben Android'den gireceğim için Android'i seçtim arkadaşlar. Ve bunları tamamladıktan sonra bağlan butonuna tıklıyoruz. Bu kısımda biraz bekliyoruz arkadaşlar. Çok kısa zaten. Hesabımıza bağlanıyor şu an sistem. Evet, bağlandı arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. İstediğiniz UC miktarına girmeniz gerekiyor. Ben direkt 30.000'i yapıştırıyorum. En fazla 30.000 var zaten. Bunu ilerleyen zamanlarda arttırmayı planlıyoruz. Şimdilik deneme aşamasında olduğu için arkadaşlar 10.000, 20.000, 30.000 var.
Peki bazı arkadaşlarımız sorabilir. Neden az UC koydunuz oraya? Hani herkes 30.000 seçer. Niye azını koydunuz ki? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela 10.000 gönderdiniz 10 dakika beklersiniz. 20.000 gönderdiniz 15 dakika beklersiniz. 30.000 gönderdiniz 20 dakika beklersiniz. Bu şekilde süre farkı olur. Süre farkı dediğimde yani 5 dakikalık bir fark. 5 dakikalık fark için işte bazı arkadaşlarımızın vakti yoktur. 10.000 göndermek ister. Öbür gün tekrar 10.000 gönderir. O şekilde idare eder. Bazı arkadaşlarımız da 10 dakika daha bekler. 30.000 UC'sini alır. Ben 30.000'i seçiyorum arkadaşlar. İstediğinizi seçebilirsiniz. Hiçbir fark yoktur. Arada 5 dakikalık bir fark mevcut. Yani yaklaşık 5 dakika arkadaşlar. Seçtikten sonra gönderim başlat butonuna bir kere tıklıyoruz. Bu kısımda da biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda UC'lerimizi hesabımızı tanımlıyor sistem. Burada bekliyoruz arkadaşlar. Evet, onay kısmı sayfası açıldı. UC gönderiminin tamamlanması için son olarak onay kısmını tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Burayı tamamladıktan 10 ila 15 dakika sonra istediğimiz UC miktarı gözükecek. Eğer benim gibi 30.000 girdiyseniz bu süre 20 dakikaya kadar çıkabilir arkadaşlar. Şimdi tamamla butonuna tıklıyoruz. Evet, onay kısmımıza geldik. Şimdi size en önemli bilgiyi vereyim arkadaşlar. Şimdi biz bunları tamamladıktan sonra 10-15-20 dakika oyuna girmememiz gerekiyor. Bu süre zarfında oyuna girerseniz UC'leriniz gönderilmez. Çoğu arkadaşımız bu hatayı yapıyorlar. Yapmayan arkadaşlarımız zaten hileyi yapıyorlar. UC'lerine kavuşuyorlar. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar 10-15-20 dakika oyuna girmemeniz gerekiyor. Bunu size söyleyeyim. Şimdi ilk olarak reklam onayı 1'e tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada bir sembol var, buton var. Buraya tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi bir arama bizi karşılıyor arkadaşlar. Bu aramada ilk çıkan siteye giriyoruz. Bu sitede 1 dakika boyunca gezinmemiz gerekiyor. Siz zaten telefondan giriyorsunuzdur. Çoğunluk telefonla giriyor. Tabletten girenler de fark etmez. Bilgisayardan girenler de fark etmez. Aşağı yukarı gezinmeniz gerekiyor arkadaşlar. 1 dakika boyunca bekleyeceğiz. Şu anda saati görüyorsunuz zaten. 1 dakika sonra ben geleceğim. Evet arkadaşlar, 1 dakika boyunca gezindim ve geldim. Saati görüyorsunuz zaten. Bekledik arkadaşlar. Şimdi de herhangi bir reklama tıklamamız gerekiyor bizim. Reklamlar, şurada i ikonu var. Şurada da çarpı işareti var. Bunlar reklam arkadaşlar. Benimle aynı reklama tıklamanıza gerek yoktur. Herhangi bir reklama tıklayabilirsiniz. Bakın sitenin çeşitli yerlerinde reklamlar mevcut. Şu şekilde var. Aşağıda da var. İstediğiniz herhangi bir reklama tıklayabilirsiniz. Ben mesela şuradaki kulaklık reklamı gördüm. Buna bir kere tıklıyorum. Evet, reklama tıkladık arkadaşlar. Reklam sayfasında da yine aynı şekilde aşağı yukarı 30 saniye boyunca bizim gezinmemiz gerekiyor. 30 saniye boyunca aşağı yukarı yapın arkadaşlar. 30 saniye sonra ben geleceğim. Evet arkadaşlar, 30 saniye boyunca aşağı yukarı yaptım ve geldim. Şimdi ise bu siteyi kapatıyoruz. UC hilesi sitemize, yani onay kısmımıza geri dönüyoruz. Şimdi ise arkadaşlar yine aynı şekilde reklam onayı 2'ye basalım. Basit adımlar zaten. Yine ilk çıkan siteye giriyoruz bu kısımdan. Evet, siteye girdikten sonra yine arkadaşlar 1 dakika boyunca bizim aşağı yukarı yapmamız gerekiyor. Aşağı yukarı yapın, gezinin. 1 dakika sonra ben geleceğim.
Evet arkadaşlar, 1 dakika boyunca ben aşağı yukarı yaptığıma geldim. Siz de aynı şekilde yaptıysanız herhangi bir reklama tıklamanız gerekiyor. Zaten sitenin çeşitli yerlerinde reklamlar var. Görüyorsunuz, ikonu var, çarpı işareti var. Bunlar reklamdır. Dediğim gibi iki tane reklam var. Herhangi birine tıklayabilirsiniz. Ben şu alttaki reklama tıklıyorum. Benimle aynı reklama tıklamanıza gerek yok arkadaşlar. Herhangi bir reklama tıklayabilirsiniz dediğim gibi. Ben buna tıklıyorum. Evet, tıkladık arkadaşlar. Yine reklam sayfasında da 30 saniye boyunca gezinmemiz gerekiyor. 30 saniye sonra ben geleceğim. Evet arkadaşlar, 30 saniye boyunca gezindim. Aşağı yukarı yaptığıma geldim. Yine aynı şekilde bu siteyi kapatıyoruz. UC hilesi yani onay kısmımıza geri dönüyoruz. Şimdi reklam onayı 3'e tıklıyoruz arkadaşlar. Yine bakın görüyorsunuz, reklam onayı 3'e tıkladık. İlk çıkan siteye giriyoruz. Yine bir arama karşımızda gördüğünüz gibi ilk çıkan siteye girdik. Yine burada arkadaşlar 1 dakika boyunca bizim aşağı yukarı yapıp gezinmemiz gerekiyor. 1 dakika sonra ben geleceğim. Evet arkadaşlar, 1 dakika boyunca gezindim ve geldim. Şimdi ise yine herhangi bir reklama tıklamamız lazım. Benimle aynı reklama tıklamanıza gerek yok dediğim gibi arkadaşlar. Bunu çok tekrar ediyorum. <laughs> Bazı arkadaşlarımız sıkılmış olabilir. Çünkü gerçekten bazı arkadaşlarımız yorum yapıyorlar. Seninle aynı reklam bende çıkmadı vesaire diye. Yani bu şekilde uyarmış olayım sizlere arkadaşlar. Yine herhangi bir reklama tıklayalım. Ben şuna tıklıyorum. Evet, reklam sayfasında da yine 30 saniye boyunca gezinmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aşağı yukarı yapmanız yeterlidir. 30 saniye sonra ben geleceğim. Evet arkadaşlar, 30 saniye geçti ve geldim. Yine bu şekilde reklam sayfamızı kapatıyoruz. UC hilesi sitemize onay kısmımıza geri dönüyoruz. Reklam onayı 4'e basıyoruz arkadaşlar. İlk çıkan siteye giriyoruz. Tekrardan bakın şurada ilk çıkan site var. Buna bir kere tıklıyoruz, giriyoruz. Evet, siteye girdikten sonra 1 dakika boyunca tekrardan gezinmemiz gerekiyor arkadaşlar. 1 dakika boyunca aşağı yukarı yapacağız. 1 dakika sonra ben geleceğim. Evet arkadaşlar, 1 dakika boyunca gezindim ve yine herhangi bir reklama tıklamamız lazım. Zaten görüyorsunuz bir sürü reklam mevcut. İ ikonu ve çarpı işareti olan herhangi birine tıklıyoruz arkadaşlar. Ben şuradaki reklama tıkladım bir kere. Yine reklam sayfasında da 30 saniye boyunca gezinmemiz gerekiyor arkadaşlar. 30 saniye aşağı yukarı yapmanız yeterlidir. 30 saniye sonra ben geleceğim. Evet arkadaşlar, 30 saniye geçti ve geldim. Yine burayı da kapatıyoruz. Reklam onaylarımız başarılı bir şekilde tamamlandı gördüğünüz gibi. Şimdi ise abone ve bildirim onayı var arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyoruz. Evet, bizi YouTube kanalı karşılıyor. Buradan arkadaşlar abone oluyoruz. Abone olduktan sonra bakın bildirimleri açmamız gerekiyor. Bildirimlere basıp tümünü seçiyoruz ve bu şekilde bildirimleri açmış oluyoruz. Fakat burada bitmedi arkadaşlar işlem. Telefondan giriyorsanız kanallar kısmına basmanız gerekiyor. Bilgisayardaysanız sağda mevcut. Biz yine de kanallar kısmına basalım. Buradaki tüm kanallara abone olmanız gerekiyor. Basitçe tık tık abone oluyorsunuz zaten gördüğünüz gibi. Bitti arkadaşlar, bu kadardı. Abone onayımızı da başarılı bir şekilde tamamlandık. Bakın bildirimleri açıp tümünü seçmeniz en önemli kısımdır. Yoksa hile çalışmaz arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız da burada takılı kalıyor. O yüzden bu kadar üzerinde durdum. Yine burayı kapatıyoruz ve YouTube Onayımız başarılı bir şekilde tamamlandı. Şimdi Instagram sayfasını takip edin 1'e tıklıyoruz. Evet, açılan Instagram sayfasını takip ediyoruz arkadaşlar. Ben zaten takip ediyorum. Takipten çıkıp tekrar takip etmeme gerek yok. Burayı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sayfayı da zaten ben takip ediyormuşum. Takip ediyorsanız tekrar takip etmenize gerek yok. Burayı da kapatıp UC hilesi sayfamıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Ve tüm onaylarımız başarılı bir şekilde tamamlandı. 2 adet onay kaldı arkadaşlar. Bunlar direkt açalım hemen. Şu iki videoyu beğenmemiz gerekiyor. Hemen açtık arkadaşlar. Beğendik, çıktık. Çıkalım. Evet. Yine burayı da beğendik. Çıktık arkadaşlar. Bitti bu kadar. Zaten en basit onay bunlardı. Çok basit zaten. Fazla bir vaktimizi almadı arkadaşlar. Onay kısmını tamamlamış olduk. Aşağıdaki adımları tamamladıktan sonra istediğiniz UC miktarı hesabınıza yüklenecektir. Not: oyunda gözükme işlemi 10 ila 15 dakika sürebilir. Bu süre zarfında oyuna girmemeniz gerekiyor. Evet, şimdi biz bekleme sürecindeyiz arkadaşlar. Onay kısmını tamamladıktan sonra biraz beklememiz gerekiyor. İstediğiniz UC miktarı kadar beklemeniz gerekiyor. 10.000 seçtiyseniz 10 dakika, 20.000 seçtiyseniz 15 dakika, 30.000 seçtiyseniz 20 dakika kadar beklemeniz gerekiyor. Benim size önereceğim vakit 20 dakikadır arkadaşlar. 20 dakika oyuna girmemeniz gerekiyor. 20 dakika sonra zaten oyuna girdiğinizde istediğiniz UC miktarını hesabınızda göreceksiniz. Sadece bir 20 dakika sabretmeniz gerekiyor. Fazla uzatmadan arkadaşlar isterseniz oyuna girelim ve UC'lerimizi bakıp harcayalım. Hemen oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere sağ üstü 31.000 UC'miz gelmiş. 1000 UC eksik ya da 1000 UC fazla olabilir. Gördüğünüz gibi şu anda da zaten ürünlerimizi açıyoruz. Şimdi isterseniz arkadaşlar sizi açılımımızla baş başa bırakalım ve görüşmek üzere.